Tek sıkıntımız Sayın.
İnşallah şunları da biz alacağız zaten.
Yukarıya çıktıkça katlar düşüyor başkanım, düşürmüşler.
Sanat
Evet. Arka taraf sanat okulu.
Temizleyeceğiz şöylece.
Çevresi değişecek yani. Şimdi şöyle aslında Yasin Bey bir de bütünlük e, burayla beraber oranın birleşik halinde üst ölçekte görürse daha bir muazzam görünüş olur. Aslında çok birbirinden bağlantısız değil. İmaret Camisi meydan, Mısri Camisi'nin arkası bütünlük olduğunda çarşının çevresini değiştirecek bir şey.
Evet. Evet.
Seçimler sırasında Çevre Şehircilik Bakanlığımızla da yapmış olduğumuz görüşmede Afyon'da iki bölgede bir kentsel dönüşüm yapılması hususunda bir beyanatımız, beyanımız olmuştu. Tabii bunu kendimizden değil, bakanlıkla istişare ettikten sonra bu sözü vermiştik. Sağ olsun Çevre Şehircilik Bakanımız bu hususta ciddi. Arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde bir proje çalışması gerçekleştirildi. En son yaptığımız görüşmede de, Sayın Bakanımızla yapmış olduğumuz görüşmede de birinci etap olarak Mısri ve İmaret Camii bölgesinde iki yüz elli üç yüz konut birinci etap olarak başlasın. Vatandaş görsün nasıl bir yol takip etmesi gerektiğini, nasıl bir daireler, daireye sahip olmak istediğini gözüyle görsün, ondan sonra karar versin denildi. Bize söyledikleri TOKİ'deki yapmış olduğumuz görüşmede de Eylül ayı içerisinde bir irtibat bürosu açacaklarını söylediler. Çok şükür irtibat büromuz açıldı. Daha sonra bir değerlendirme ekibiyle vatandaşlar mağdur edilmeden bir orta yol bulunarak kendi semtinden almak isteyenler kendi semtinden, tabi bu değerlendirmeler neticesi olmazsa rezerv alanı dediğimiz Gökçe Mahallesi'nde bir rezerv alanı var. Oradan daire sahibi olmak istiyorsa oradan daire sahibi. Daire sahibi olmak istiyorum, benim param yok, ben değerini alıp çekilmek istiyorum diyen arkadaşlar da arsasının değerini alıp çekilebilecekler. Kimse mağdur edilmeyecek. Gerçekten iki bölgedeki yapılacak projelerle Afyon'un vizyonda görüntüsü de çok güzel değişecek.
Başkanım bunlar orijinal.